Sayın seyirciler, Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Türk Grubu Başkanı, AK Parti Gaziantep Milletvekili Ali Şahin, PARLATINO Başkanı Rolando González Patricio'yu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuk etti. Şahin, Türkiye, Latin Amerika ve Karayipler bölgesinde kalkınma, barış ve istikrar getirecek her türlü çabanın yanında olacaktır dedi.
Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Türk Grubu Başkanı Ali Şahin, PARLATINO Başkanı Rolando González Patricio ve beraberindeki heyetle mecliste bir araya geldi.
Pasar entonces a tener una relación.
And Parlamentosu Türk Grubu Başkanı AK Parti Antalya Milletvekili Tuğba Vural Çokal ve bazı milletvekillerinin de katıldığı görüşmede Şahin, Latin Amerika'da istikrardan yana olduklarını söyledi.
Türkiye, Latin Amerika ve Karayipler bölgesine kalkınma getirecek, barış getirecek, istikrar getirecek her türlü çabanın, gayretin yanında olacak. Latin Amerika'nın huzurunu, istikrarını ve kalkınmasını kendi huzurumuz, kalkınmamız ve istikrarımız kadar önemsiyor olacağız.
Dünyada yeni bir düzenin kurulduğuna dikkati çeken Ali Şahin, Türkiye olarak güçlünün değil, haklının haklı olduğu bir dünya inşa etmeye çalışıyoruz dedi.
Tam da bu yeni oluşan çağın kıyısında Türkiye olarak bizim de çok önemli, çok güçlü söylemlerimiz ve küresel sisteme dair tezlerimiz, düşüncelerimiz var. Geride kalan 100 yıl maalesef ki haklının güçlü olduğu değil, güçlünün haklı olduğu bir sömürü yüzyılıydı. Şimdi Türkiye olarak biz artık güçlünün haklı olduğu değil, haklının olduğu bir yüzyılı istiyor ve bunu inşa etmeye çalışıyoruz.
Şahin, Latin Amerikalı parlamenterlere Asya açılımı çağrısı yaptı.
Latin Amerika ve Karayipler bölgesinin Avrupa ve Afrika açılımı var. Türkiye üzerinden de Asyalat açılımını başlatmak hem Latin Amerika ilişkilerimiz bağlamında hem Latin Amerika'nın Asya ilişkileri bağlamında son derece yararlı olacak kanısındayım. Çünkü Türkiye hem Afrika'nın hem Avrupa'nın hem de Asya'nın tam kesişme ve bütünleşme noktasında. Türkiye'ye ayak bastığınızda hem Afrika'ya hem Asya'ya hem de Avrupa'ya ayak basmışsınız demektir.
Türkiye'nin Parlatino'ya gözlemci üye olmasından duyduğu memnuniyeti dile getiren konuk başkan Rolando González Patricio ise değişen yeni dünya düzeninde adil bir yol haritası çizmeye çalıştıklarını söyledi. Türkiye ile PARLATINO ülkelerinin benzer dönüşüm ruhuna sahip olduklarını hatırlatan Patricio, Türkiye ile aramızda otantik bir ilişki var ifadelerini kullandı.
El año.